Bu eğitim programı sadece ruhsal sağlık alanında çalışanlar için. Kişisel hayatınızı ve profesyonel alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu program tam size göre. İlk hafta şema terapi modeli ve temel duygusal ihtiyaçlarımızla bir altyapı haftası. İkinci hafta içimizdeki sağlıklı yetişkini tanıyıp onun yaşam tutumları ve becerilerini geliştireceğiz. Üçüncü ve dördüncü haftalarda sağlıklı yetişkinin ayrılmaz bileşenleri olan mindfulness yani bilinçli farkındalık ve dördüncü haftada da şefkat, öz şefkat ve radikal kabul üzerine çalışacağız. Beşinci haftada içimizdeki sınırlı yeniden ebeveynlik kapasitesi. Altıncı haftada da sağlıklı yetişkinin diğer içsel modlarımıza, içsel yanlarımıza verdiği yanıtlar üzerinde duracağız. Yedinci haftada içsel yanlış inançlarımız yani uyum bozucu şemalarımız. Sekizinci haftada onların panzehirleri yani pozitif şemalarımız üzerinde çalışıyor olacağız. Sizlerle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Görüşmek üzere.